Evet, şimdi onları geri getirme zamanı. Buradakilerin hepsini geri getirip yaratığa çevireceğim. Ve hepsi bundan sonra benim için savaşacaklar. Şimdi başlıyoruz. Evet, işte makine çalışmaya başladı. Haydi bakalım şimdi. İşte bu, tam istediğim gibi oldu. İşte bu, görev tamam. Hepsinin kafasının içine bir çip yerleştirdim. Kafalarının içindeki bu çip sayesinde artık onları kontrol edebiliyorum. Tamamen bir robot oldular ve benim kontrolüm altındalar.
Arda dostum, beni duyuyor musun Arda? Lütfen ses ver.
Arda abi intikamını alacağım, merak etme.
Arda'yı çok seviyorduk ama artık sevmiyoruz çünkü öldü. Ölmeseydi sevmeye devam ederdik yani.
Ya Tepegöz, sen ne anlatıyorsun ya, ne anlatıyorsun? Hala dalga geçermiş gibi konuşuyorsun ya. Arda dün vuruldu. O kötü adam vurdu Arda'yı. Ve maalesef ki Arda öldü. Canım dostum Arda'yı o elindeki silahla vurdu. Bu adam çok kaşındı artık, bir şeyler yapmamız lazım. Ama Tepegöz hala dalga geçiyor.
Tamam tamam, özür dilerim, haklısın.
İyi de neden saldırmıyoruz? Çok kalabalığız. Saldıralım ona.
He valla oğlum, kalabalığız, yeneriz onu. Evet kardeşim, tekme manyağı yaparız onu.
Olmaz, hayır, saldıramayız. İyi dinleyin beni. Şehrimizde hala evlerin içi dolu. Masum insanlar var, onlara zarar gelebilir. Şehirdeki diğer çocuklara da zarar verebilir. O yüzden bu işi ben halledeceğim. Siz burada kalın. Ben sessizce bu işi halledebilirim. Gidiyorum.
Gelin bakayım buraya. Bu sefer hiçbirinize acımayacağım. Biliyorum geri döneceksiniz. Döndüğünüzde ufak bir sürpriz hazırladım size. Bakalım sürprizimi beğenecek misiniz?
İşte geldim. Acaba o kötü adam nerede? Şu tarafta olabilir. Onu bulmam lazım. Daha fazla kişiye zarar vermeden onun işini bitirmem lazım. Nerede bu adam? Nerede? O da ne öyle? Anne, baba! Yer altına girdiler. Ne oluyor orada ya? Anneciğim, babacığım! Neredesiniz? Yer altına girdiler.
İşte geldi. Haydi şimdi yakalayın şunu. Yakalayın artık.
Anneciğim neredesiniz? Olamaz, ne oluyor? Hayır, bırak beni, bırak!
İşte öyle dur, sakın kıpırdama.
Dur dostum, lütfen abone olup like atmayı unutma. Senin için uğraşıyoruz, desteğini göster. Abone ol, like at, bildirimleri aç, bu tarz videolar daha sık gelsin. Beni yarı yolda bırakma, ben seni asla bırakmayacağım.
Sıkıca tut onu. Ateş ediyorum.
Hı? Oh, son anda ışınlandım. Buradan gideyim. Çok tehlikeli burası.
Ah, son anda ışınlandı. Elimden kaçtı. Sihirli güçlerin olmasaydı sorardım sana.
Silah sesini duydunuz mu? Şehirden silah sesi geldi. Kesin Hüsamettin vuruldu, kesin.
Oğlum ne yapacağız biz ya? Hüsamettin de gitti oğlum.
Hayır ya hayır. İlk önce Arda vuruldu, şimdi Hüsamettin, ne yapacağız biz? Gidelim Hüsamettin'i bulalım. Yardım edelim ona lütfen çocuklar.
Yerinizde olsam gitmezdim.
Çocuklar silah var. Tuzak kurmuş belli, gitmeyin.
Kaybedecek hiçbir şeyimiz kalmadı. Annemleri de kaybettim, Arda'yı da. Şimdi de Hüsamettin vuruldu.
Gidelim kardeşim.
Yakalayalım şu adamı.
Çocuklar o zaman arkamdan gelin, ben de geliyorum. Diğer herkes burada kalsın, gidelim çocuklar, haydi gelin.
Dikkatli olun.
Tepegöz aşkım, lütfen vurulma sen de.
Baba, seni de silahla vurmasınlar.
Tepegöz, ben de geleyim mi?
Hayır huysuz, sen burada kal.
Tamam Tepegöz, dikkatli olun lütfen.
Hadi koşun koşun, o adama haddini bildirmeye gidiyoruz. Geçen sefer onun kolunu ve bacağını yedim. Bu sefer tüm vücudunu yiyeceğim onun. Sonra onu sindireceğim.
Evet, bu sefer geldiklerinde kaçmalarına izin vermeyeceğim.
Ne yapacağız biz ya, ne yapacağız? Bir şeyler düşünmemiz lazım.
Zombi kral aşkım. Zenginin ailesi ve fakirin ailesi tamamen o adamın kontrolü altında.
Evet biliyorum ama olduğum yerde de durmak istemiyorum. Bu adam şehri mahvetti.
Babacığım, biz bu şehrin koruyucularıydık önceden. Ne oldu bize baba? Eskiden bu şehre kötü birisi geldiğinde ilk önce biz atlardık. Zombi çetesi bitirirdi ilk önce o kötü adamın işini.
Oğlum aynı şey değil. Şu anda karşımızda bir düşman yok ki. Ne yapayım, sokağa çıkıp zengin ve fakirin ailesini mi öldüreyim? O adamın nerede olduğunu bilsem saldıracağım ama adamın da nerede olduğunu bilmiyoruz. Zengin ve fakirin ailesiyle de savaşamayız. Onlar bizim dostumuz, unutmayın.
Zombi kral, zombi çetesine haber verip o adamı bulalım.
Evet, haklısınız.
İşte orada. Adam orada, görüyorum. Caminin üstünde. Oradan herkesi vuruyor.
Hemen zombi krala haber verelim.
Evet, adamın nerede olduğunu öğrendik.
Daha fazla kişiyi vurmadan zombi krala haber verelim.
Tamamdır, haydi.
Ara hemen telefonla.
Telefon çalıyor. Ben bir telefona bakayım. Kim arıyor ya bu saatte?
Hadi zombi kral, aç şu telefonu hadi. Adamın caminin üstünde olduğunu söyleyeceğim.
Hadi çocuklar koşun çabuk koşun. Polis merkezini başına yıkalım koşun. Çabuk çocuklar siz polis merkezine girin ben burada bekliyorum.
Ben geldim. Adamın silahı vardı, son anda kurtuldum.
Olamaz Hüsamettin, diğerleri de sana bakmaya gitti.
Olamaz ya, adam seni vurdu sandık Hüsamettin.
Şimdi ya o adam babamı vurursa?
Hüsamettin ne olur bir şeyler yap.
Olamaz, adam tuzak kurmuş. Neden gidiyorsunuz siz? Ben size burada kalın demedim mi?
He? Olamaz. Ne oluyor? Ayaklarımı ne tutuyor? Hayır yardım edin. Ayaklarımı bir şey tutuyor. Çocuklar yardım edin. Olamaz yardım edin.
İntikam zamanı Tepegöz. Ayağımı bu hale sen getirmiştin. Kolumu da sen yemiştin. Şimdi sıra bende. İntikamımı alacağım. Sakın kıpırdama, kal öyle.
Olamaz Tepegöz seni vuracak. Kaç oradan Tepegöz kaç.
Tepegöz çabuk kaç oradan.
Ne oluyor? Bu sesler ne? Tepegöz çabuk oradan kaç.
Ne oluyor burada? Zombi kral ne oldu?
Hüsamettin Tepegöz'ü vuracak caminin tepesinde. Git ve Tepegöz'ü kurtar.
Caminin tepesinde mi?
Evet, caminin tepesinde.
Tamam gidiyorum.
Geber.
Olamaz Tepegöz. Oh son anda.
Ne oluyor ya? Neredeyim ben? Nasıl geri döndüm ben? Allah Allah.
Olamaz, nereye gitti? Tepegöz'ün de mi sihirli güçleri varmış ya? Ne oluyor burada, ne oluyor?
Güle güle pislik herif.
Olamaz.
Of, neredeyim ben? Neresi burası? Başım çatlıyor.
Benim de başım çatlıyor. Neresi burası? Aa, kafam.
Günaydın. Uyanın bakayım uykucular.
Hı, Tepegöz. Ne oluyor burada?
Sonunda kendinize geldiniz.
Babacım uyanın. Hüsamettin her şeyi düzeltti. Beni de tekrardan sihirli güçleriyle hayata geri döndürdü. Resmen ameliyat etti beni.
Yok be oğlum, abartma sen de.
Yok yok, Hüsamettin resmen sihirli güçleriyle harikalar yarattı baba.
Vay aslan oğlum benim. Peki o kötü adam nerede? Ne oldu ona? Kurtulduk mu ondan?
Babacım o camiden aşağıya düştü. O yükseklikten yere çakılıp öldü. Daha sonra da bizim Tepegöz dayanamadı, yedi.
Ne yapayım fakir? Hak etti bunu.
Helal be Tepegöz, adamsın.
Sağ ol fakir. Teşekkür ederim canım.
Hepinizi çok seviyorum, süpersiniz, adamsınız.
Fakir, bence bir tatili hak ettik kardeşim.
Evet zengin. <laughs>
<laughs>